Evet, dairemize geldik Hamza Tesisat olarak. E, dairenin sıcak suyuna kaçak vardı. üç sıra parke çıkarttık kırmadan. Kaçağımızı bulduk. E, noktası burası. Şimdi kırıp kaçağımızı göreceğiz. Evet, kaçağımızın noktasını bulduk. Tam olarak burada. E, az bir şey su verelim. Çok az ver. Tamamdır, tamamdır. Kaçağımız burada. Noktasal yer tespitimizi sağladık. Birazdan buranın tamiratını gerçekleştireceğiz. Tamam. Kaçağımızı bulmuştuk. Şu an kırdık. Tamiratımızı yapacağız. Dirseğini patlamıştık zaten. Direkt ben dirseği değiştireceğiz. Dur.
Alo.
Tamirimizi yaptık. Kaçağımızın e, buradaydı. Bitirdik. Şimdi testimizi yapacağız. Evet, kaçağımızı bulduk, kırdık, yaptık. Şu anda burada son nokta olarak dairenin testini yapacağız. Başka yerde kaçak var mı yok mu? E, tek sorun bu mu? Amacımız müşteriye sorunsuz bir şekilde daireyi teslim etmek. Daha sıkıntı yaşaması. Şu anda testimizi yapıyoruz. Tamam, bırakın bizi.